Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Rocket League oynaması ücretsiz oluyor demiş. Bilgilendirme için rocketleague.com'a bakın demişler. Hemen şöyle bir rocketleague.com'a bakalım. Neymiş bu? Biz boşuna mı para verdik? Hayırdır? Ne ayak? Ne iş bunlar? Hemen şöyle bakayım. Size de göstereyim. Ekran yakalamayı açınca sanırım gelmesi lazım. Niye gelmedi? Çünkü oyun yakalama açık. Şöyle bakalım. Free to Play Summer 2020, 2020'nin yazı diye demiş. Şöyle birazcık bakalım. Sanırım yaz bitimine kadar. Yani Summer 2020 dediği için yine belirli bir süre tahminimce şey yapacak. Tarih veya gün olarak süre vermemiş ama All Rocket League branded diye released before free to play diye. Valla bayağı bir şeyler yazmışlar ama ilginç. Neyse, şöyle bir oyunumuza geri dönelim. Tahminimce hani sadece yaz boyuncadır diye düşünüyorum. Çünkü bir kere daha böyle olmuştu hatırlıyorsanız. Hani bir aylık bir süre zarfında Rocket League bedava herkes oynayabilir dediler. O bir aydan sonra ücretli hale getirip tekrardan hoşunuza gittiyse kardeşim parasını verin oynayına getirdiler. Tahminimce gene öyle olabilir. Çünkü bu kadar insan para verip oyun aldı. Hadi biz oyunu bedava yapıyoruz derlerse çok saçma bir şey olur. Yani strateji değiştirmiş de olabilirler belki. Hani oyunu bedavaya getirip satışlardan para kazanalıma da getirebilirler belki. Ama öyle bir şey de yapacaklarını zannetmiyorum. Rocket League satışlardan da çok para kazanan bir oyun çünkü. Bakalım, zamanla görürüz. Hemen şöyle maçımıza geçelim. Bizde iki arkadaş var. Karşı üçlü gelmiş. Umarım korktuğum değildir bizdeki adamlar. Şöyle hemen başlayalım bakalım. Peki. Onu kaçıracak bizimki, çok belli. Ben de şöyle yapayım en azından ki bir blok tarzı da olsa bir vuralım ona.
Biraz tehlikeli bir top şu an. Vallahi ben vuracağım ona ya. Korktum yani gerçekten. Kesecek bizimki. Onu bekleyelim. Şu boost'u da alalım hemen de. Orta gelir mi? Gelmedi. Şöyle dikkat edelim. O top çünkü sanki bizim için daha kötü çıkacak gibiydi ama nasıl olduysa onların kaleye doğru döndü. Şöyle bir vuruş atsam. Valla değer mi değmez mi tam bilmiyorum. Dedim ben de bir atlayayım. Biraz sıkıntılı toplar. Ya şuna blok atsam var ya o kadar güzel olacaktı ki. Bizim üçüncü adamımız çok mu arkadaydı? Aslında güzel pozisyondu. Oo, güzel bloklar. <laughs> Boost'umun bittiğini sonradan fark ettim ya. Helal. Ama gene de yaptığım işe yaradı orada. Ben aslında şurada vurup ortaya götürecektim. Boost'um bittiği için orada topu kesmiş oldum. Ama bizim adam da bahaneyle önüne alıp tamamladı direkt. İlginç bir atlayış olsa da yeniliklere açığım bu oyunda. Seah kardeş. Şöyle bizim adam o tarafa gidiyor diye biraz sağ attım ama al bakalım, devam et. Tamam, daha fazla dokunmayacağım. Dal ona. <laughs> Sıkıntı yok. Şöyle geçersek riskli de olsa gene fazla bir şey çıkmayacaktır. Devam et bakalım. Kaldık iki kişi. Dedim blok atlayayım bari. Şöyle takip edelim.
Adamların boost'unu da alalım. Oo, o kadar kötü sekti ki. Şöyle bizimkine pas çıkartayım. Biraz sert olsa da ben de çıkayım ya. Sıkıntı yok. Sert vuracağımız için. Oo, çok güzel bir çıkarıştı bu arada gerçekten. Boost'umuz yokken sapıtıyoruz. Dengemiz kaçıyor. Şu boost'u almam lazım. Heh. Adamlar bastırıyor vallahi, yükleniyorlar. Nasıl ya? Nereden çıktı o top? Vay arkadaş. Şöyle beklemek daha mantıklı geldi bana ya. Ya adamların yapacakları her şeyleri yapsınlar. Bizimki çok geride ama sıkıntı yok. Vur oğlum kaleye. <laughs> Bırakalım adamımıza. Daha hala devam edecekler. O yüzden bekleyelim. Her zaman söylüyorum. Arkadan gelen bir adamınız varsa geriye giden toplara mutlaka bir kere bakın. Arkadan vurana bırakın. Yani bakın mesela ben o kararı almamış olsaydım belki bu pozisyon böyle gelişmeyecekti. Rocket League'de aldığınız ufacık böyle minik bir karar bile oyunun gidişatını çok ciddi şekilde değiştirebiliyor. O yüzden düşük liglerde oynayan arkadaşlarım, tabii düşük ligde biraz daha işler karışık, hani adamlar daha iyi oynamıyorlar, kötü bir oyun sergiliyorlar. Ama siz yine de akıllı oyun oynamaya çalışın her zaman. Bir takım oyunu oynamaya çalışın. Takım oyunu oynarsanız emin olun, hani saçma adamlar mutlaka gelecek gelmeyecek değil, bana da geliyor. Görüyorsunuz yani bazen. Saçma saçma oyunlar çıkabiliyor. Ama çoğunlukta siz kendinizi iyi bir oyuna, bilinçli bir oyuna ve görerek oynamaya alışın. Emin olun yavaş yavaş kendinizi geliştirirsiniz yani.
Maç bulması bazen uzun oluyor ya. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Tam jump reset deneyecektik şöyle. Maç içinde deneme, ısınmada dene değil mi Hakan? Sen de biliyorsun işini, hadi bakalım. Oo, iyi oldu. Aralarına çarpışması çok iyi oldu yani. Hayda, ben onu yapmayacaktım ya. Yanlış tuşa bastım. <laughs> Neyse gelsin bakalım. Şu boost'u almayacağım. Bizim adamımız alsın. Kötü vurdum. Vuruşlarım gerçekten çok kötüleşmiş benim. Oo, gene de geçti, helal olsun. Ih. Vallahi zorluydu, ne yalan söyleyeyim. Güzel. Bu güzel değil çünkü adam boost'umu aldı. O topa da öyle yapmasına hiç gerek yoktu aslında ya. Valla boost'um yok, boost'um. Hiç hiç sıfırım yani. Bizim adamın o yaptığı şey o kadar saçmaydı ki orada. Yani pozisyonu gerçekten şu zora sokan o olmuştu. İlk yaptığı hareketle. Bizim araba gazla çalışıyor. Hemen bitiyor LPG'miz. Neler oluyor orada ya? Lag oldu topta. Hı. Kaleye vursak. Kaleye şut çekebilsek yani. Top kesmek için kestim orada ya. Kaleye gelmesin diye. Böyle bekleyelim bakalım. Oyda bizim adama çarptı. Sanki şöyle beraber dedim belki bir şeyler olur. Ah keşke girseymişim ya.
Güzel. Helal be. Çok güzeldi. Şu power shot'lar o kadar önemli ki. Yani şu vurduğu var ya mesela. Kalenin önünden karşı kaleye vurduğunuz sert şutlar. Bunlar gerçekten çok önemli. Eğer yavaş vurursanız adamların önüne pas olarak gidiyor biliyorsunuz. O yüzden bu tür toplara lap diye geçirip ta karşı kaleye kadar göndermeniz lazım. Kendi kalenizin önünden vuruyorsanız. Şöyle seri yapalım. Şöyle biz bir tane vuralım da diyecektim. Oo, bayağı avantajı oldu. Lan. Neyse boost'unu aldık en azından. Şöyle kenara vurayım da adam direkt lap diye vurmasın. Yoksa geçirecekti vallahi kaleye doğru. Ya ama var ya çok avantajlısınız ya. Lan tam atacağı yere atladık ama kesemedik. Ulan. Keşke bıraksaydın ya. Bak ben bunu bırakıyorum mesela. Neden? Çünkü ben bilinçli bir oyuncuyum. Ama bizim adamlar bırakmıyorlar. Şöyle bir ortada. Bu kadar. Oradaki pozisyondan dokunmasaydı gerçekten güzel olabilirdi. Ben mesela aynı şeyi yapabilirdim. Adamı gördüğüm halde bile ben vuracağım ulan deyip girebilirdim orada. Eğer ki öyle bir şey yapsaydım şu an bu golü bulmamıştık. O yüzden diyorum ki her zaman için siz görerek oynayın abi. Adamlar görmeyerek oynasın, siz görün. Emin olun farkı yakalayacaksınız yani. Bir noktada o farkı yakalayacaksınız. Nasıl kestin ya? Sanki hiçbiri değemeyecek ya da değilen toptan bir hayır gelmeyecek gibi hissediyorum. Güzel. Sanki sen bir şey yap da bizim çocuklar bir açılsınlar gitsinler. Sıfır boost'layız. Bakalım neler olacak. Oo, o adam. <laughs> Adam sattı oyunu ya.
<laughs> Çok kötü kalmış ya gerçekten. Çok üzücü bir durum. Tam atlarken böyle birden top sizin kaleye geliyor. Ve ters kalıyorsunuz, yani yapacak hiçbir şey yok. Neyse, iki eğlenceli güzel maç geçti. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki oyunlarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.